Dostlarım selamlar, yeni bir CaseHug videoma hepiniz hoş geldiniz. Önceki videomda söylemiştim. Hala bedava bir dolar bakiyenizi almadıysanız nasıl alacağınızı gösteriyorum. CaseHug'a giriyorsunuz. Bakiye bölümüne tıklayıp F B B kodumu buraya yazdığınız anda bedava bir dolar bakiyeniz oluyor arkadaşlar. Onun dışında siteye bakiye yüklerken de yine F B B kodumu kullanırsanız yüzde yirmi bonus kazanıyorsunuz. Mesela on dolar yükleyeceksiniz. on iki dolarınız oluyor. yüz dolar yüklediğinizde de siteye yüz yirmi dolar bakiye geliyor. Haberiniz olsun. Açabileceğiniz bir sürü bedava kasa var. Onun dışında on tane bıçak çekilişi yapıyorum. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu bıçak çekilişlerime de yine CaseHug'ta F B B kodumu kullanarak katılabilirsiniz. Giveaways bölümüne tıklıyorsunuz. F B B kodumu burada arattığınızda yaptığım bütün çekilişler karşınıza geliyor. F B B kodumla bakiye yatırarak görmüş olduğunuz bütün bıçak çekilişlerine katılabilirsiniz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Şimdi beyler çok fazla bir bakiyem kalmadı. Önceki videomda görmüşsünüzdür. Tüm bakiyemi çekilişlere harcadım. Şimdi çok bir bakiyemiz olmadığı için de katlamayı deneyeceğiz. Umarım güzel bir kasa savaşı yapabiliriz bu videoda. Şöyle ilk kasa savaşımızla başlayalım. Sitenin en fazla açılan kasaları değil de ben biraz riskli kasalar açmak istiyorum. Mesela şu görmüş olduğunuz high risk kasasından on tane açacağım ve bu kasa savaşına da üç tane bot ekleyeceğim. Rastgele botları alalım karşımıza. Poker ve troll botu geldi. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bu riskli kasalar arkadaşlar genellikle batış kasaları oluyor. Çok düşük bir şansla katlıyorsunuz ama katladığınız zaman inanılmaz paralar verebiliyor sizlere. Bakalım mesela Royal geldi. Buradan yüzde yüz bıçak alabiliriz. Hadi oğlum. Lütfen bir tane bıçak. Abi gele gele gitti, Deagle geldi yüz on dört dolar. Neyse buna da şükür diyelim. İzlemeye devam edelim. Yani bak pokere ne çıkacak? Abi ben buna da Deagle çıkmasını istiyorum. Haksızlık olmasın. Hop ona da çıktı, güzel. Bizimkiyle aynısı gelmiş bu arada. Neyse şu anda ikimiz aynı bakiyedeyiz. Bir anda troll de Royal çıkardı. Oğlum buna da Deagle gelirse sıkıntı. Evet üçümüz de şu an aynı paradayız. Yani ne diyeyim ki? Acilen bir tane daha Royal lazım bize. Royal'ın içinden de sağlam bir bıçak gelmesi gerekiyor. Yoksa bu kadar savaşından e, karlı çıkamayız beyler. Şu anda verdiğimiz parayı alabiliyoruz anca. Derken bir anda geriye düştük. Hatta aynı paradayız. Son bir kasa kaldı. Öne geçtik. Son bir kasadan yenilmek istemiyorum lan. Abi Royal çıkardı. Böyle bir şans olamaz ya. Bak buradan da bıçak alırsa kafayı yerim. Almadı. Ama kasa savaşını kaybettiğimiz için üzgünüm açıkçası. Şimdi altı yüz dolar bakiyemiz var. Bu sitede çok güzel bir olay var arkadaşlar. Onu göstermek istiyorum sizlere. Mesela şu görmüş olduğunuz Howl kasasından on tane koyacağım. Tamam mı? Bakın izleyin abi. Hatta yirmi tane koyuyorum. Normalde altı bin dolar olan bu kasa savaşına ben gideceğim, altı yüz dolar bakiyemle katılacağım. Bir de üstüne share modda açacağım. Share mod ne oluyor beyler? Ne kadar item çıkarsa çıksın Kaç kişilik kasa savaşı açarsanız ona bölünüyor. Mesela ben şu anda iki kişilik kasa savaşı açtım ya. Buradan on bin dolar çıktığı senaryoda beş bin beş bin alıyoruz. Mesela ilk kasadan da hadi. Ah be, Talon Tiger Tooth geldi. Bir an heyecanlanmıştım ya. Vallahi çok heyecanlanmıştım ama maalesef olmadı. Yani ikiye bölünüyor. Herkes eşit para kazanıyor. Ya da e, battığınız senaryoda da aynı şekilde batıyorsunuz. Şimdi dördüncü kasadayız. Acilen Royal lazım. Yani şu an Betty botunun da çıkartacağı Royal'lara hasret kaldık. Derken bir tane daha geldi. Hadi oğlum buradan bir Dragon Lore. Ne olursun lan. Ne olur lan. Yine aynı itemi aldık beyler. Neyse yirmi tane kasa olduğu için erken üzülmemize hiç gerek yok. İlla ki buradan katlarız diye düşünüyorum ben. Hadi bak yedinci kasadayız hala. Bir tane daha Royal çıkardık. Kasa savaşını tek başımıza sırtlıyoruz eşit modda. Umarım bu eşek kafalı da Royal çıkartabilir. Hadi oğlum sekizinci kasa. Bir tane bile alamadı ya. İnanılmaz gerçekten. dokuzuncu kasaya geçtik. Zınk yine çıkmadı. Şu anda beyler altı altı on iki. Yani on iki bin doları geçmemiz gerekiyor ama şu anda üç bin sekiz yüz dolardayız maalesef. Hadi lan. Artık talon gelmesin ya. Harbiden midemi bulandırdı ha. Cidden midemi bulandırdı. Yani eşit mod kurduğum için bu botun da bir şeyler çıkarması gerekiyor. Tek başıma şu anda mesela normal modda kursaydım işte bu kadar be. Bol geldi beyler. Şu anda yüzde yüz kardayız. sekiz tane de ekstra kasa açılacak. Bu nasıl bir şans? Bu nasıl bir şans beyler? Hadi. Kelebek geldi bu sefer de. Oğlum resmen adama bedava para kazandırdım. Görmüş olduğunuz Betty botuna tek başıma bedava para kazandırdım. İnanamıyorum. Vallahi normal modda kursaydım eğer bu kasa savaşından üç katı kar edebilirdim beyler. Bir de biz buna Barrow katıldığımız için bunun yüzde onu gelecek tabii ki de. Neyse yapacak bir şey yok. E şu anda altı yüz dolar verdik bu altı bin dolarlık kasa savaşına. Bize gelecek para bir yedi yüz elli dolar falan yani. yüz elli dolar karımız var sadece. Hiçbir şey çıkartamadığı için şu eşek. Neyse ne kadar şanslı olduğumuzu da bu videoda görmüş olduk. Umarım diğer kasa savaşlarından da bu kadar şanslı ayrılabiliriz. Son kasa. Hadi lan Dragon Lore çıkarsana lütfen. Howl da olur. Hadi. Yani senden de bu beklenirdi. altı yüz dolar verip sekiz yüz yetmiş bir dolar kazandık. Karşımızdaki bot bize hiç yardımcı olmadığı halde bence gayet yeterli. Hemen bir diğer kasa savaşımıza devam edelim. Eşit modu aslında dört kişilik açacaktım ama zararı da paylaştığımız için öyle yapmak istemedim. Şimdi biraz daha pahalı kasalar bakacağım buradan. dokuz yüz dolarım olduğu için beyler Redstone kasasından on tane ekleyeceğim. Ben gideceğim. Bunu da Eşit modda açacağım tabii ki de. Şöyle bir baro modu seçtik. Direkt botları ekledim. Kasa savaşını da başlatıyorum abi. Hadi lan. Son kasa savaşımız. Bari buradan güzel bir şey kazanalım. Çok güzel. Bir tane Royal çektik. Pahalı bir item alabilirsek on numara olur. İşte bu kadar. İşte bu kadar. sekiz bin doları tek başıma çıkardım. Bir kasada. Hadi çocuklar, siz de yaparsınız. Şu anda buradaki herkesin sekiz bin dolar üzeri item çıkarması gerekiyor kar edebilmemiz için. Hiç fena değil. Hadi lan lütfen Royal çıkarın ya. İşte bu kadar. Bir Fire Serpent, bir Royal. Buradan da koyduk mu bir pahalı item. Zınk. Çok güzel. Şu anda kötü gitmiyor kasa savaşı. Hala altı kasa var. Daha fazla Royal, daha fazla para demek oluyor bizim için. Zınk yine gelmedi. Evet. Bir anda sıçmaya başladık arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz Bula botuyla e, Jorgo botu hiç item çekemediği için kasa savaşından karla ayrılmamız artık biraz zor olacak maalesef. Her ne kadar on K çeksem de yanımızdaki dostlarımız böyle hiçbir item alamayınca batıyoruz abi. Yapacak bir şey yok. İki tane M dokuz geldi. Gerçekten bugün çok şanslı bir günümdeymişim ama ben gittim kasa savaşlarını eşit modda kurdum. Yapacak bir şey yok. Bakın sekiz yüz dolar verdiğim halde yine dokuz yüz dolar kazandım, kar ettim. Yani bu eşit modu mutlaka CaseHug'ta kullanın. Tekrar hatırlatıyorum. on tane bıçak çekilişim var arkadaşlar CaseHug'ta. Giveaways bölümüne tıklıyorsunuz. F B B kodumu buradan aratıp çekilişlerime CaseHug'ta F B B kodumu kullanarak bakiye yatırdığınızda katılabiliyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.